Olursak sen giyeceksin mi?
Bahadır abi sendeyiz.
Sen gelirsen sen yeneceksin.
Bahadır abi sendeyiz abi. Bahadır baba. Bahadır abi öne geçtiler. Bahadır abi öne geçtiler.
Bahadır geçemez.
Asla geçemezler. Ben de biliyorum Bahadır abinin nasıl bir kral olduğunu. Eray da, Eray da var burada. Geçtiler şu anda, geçtiler.
Giderken alıyormuştur.
Ya burada burada. otuz üç saniye. İyi bak Murat. Hayatında görmeyeceğim bir puan. Hayatında göremeyeceğim.
Heh, Bahadır güzel.
İşte böyle çakarlar adama. İşte böyle koyarlar işte. İşte böyle atarlar.
Bahadır'ı geçemezler, ben dedim sana.
Asla geçemezler. Bahadır abi cansın can. Giyecek mi etek? He? Etek giyecek mi?
Sen giyeceksin mi?
Son saniye. Bahadır abi son saniye. Vur abi. Vur. Vur bir tane daha. Vurdu ve gol oldu. Adam.
Bir dakika. Bir dakika. Dur. Konuşma sırasına ben geleyim. Burada var ya öyle bir kişiler var ki sahneye çıkabilecek Bahadır abi bilene buraya yerle bir edecek insanlar var.
Ahmet kaldı.
Ama çıkmıyorlar.
Gel abi gel. Gel abi gel.
Bak çıkmıyorlar. Yıldız abla, Başkent Hatun, hoş geldiniz.
Sen kimden bahsediyorsun? Sen kimden bahsediyorsun?
Kesenize bereket. Şimdi şimdi susturmalı biliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Önde olan konuşuyor, geride olan susuyor. Tamam mı?
Geride olan etek giysin. Konuşursa.
üç bir oldu. üç bir oldu. üç bir oldu arkadaşlar. Enes T V elli sekiz. Enes hoş geldin baba. Enes hoş geldin. Sen sus Emre, tamam mı? Arkadaşlar açabildiğiniz kadar farkı açın. Önden de oynayabilirsiniz.
Hı?
Ben geliyorum.
Önden de oynayabilirsiniz.